Gerçekten çok garip. Aram gibi bir eğlence modunu bir anda rekabetçi bir moda çevirmeleri farklı ve beklenmedik bir hareketti. Peki ya League of Legends oyununu sadece Aram ve TFT olarak oynayan, rekabetçi moduna belki hayatında hiç girmemiş olan ben bu konu hakkında ne düşünüyorum? Kesinlikle bayıldığımı. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Normal oyunun ciddiyetiyle beraber Aram'ın hızı da arttırılmış. Bu sayede tek bir rota üzerinde durmaksızın savaşıyorsunuz. Farklı karakterler atması size takım kurma konusundaki becerilerinizi test ederken hem de geliştiriyor. 5 kişilik takımınız ile yapacağınız takım kompları ve oynayış tarzınız kazanma yolunda sizi çok zorlayacak, aynı zamanda da planınızı uygulayabildiğinizde başarma hissiniz'i 2-3 katına çıkaracak bir sistem sunuyor. Tabii ki Aram'ın Clash sistemi harika bir sistem değil. Her maç rastgele karakter atması karşı takıma gelen karakterler sizinkinden kat kat iyi olabilme şansı sunuyor. Bu yüzden normalde %50-50 olması gereken denge %85'e 15 bile olabiliyor. Bu da kaybettiğiniz zaman kendi hatanızdan çok oyuna yüklenmenize sebep oluyor ki bu hiçbir zaman iyi işaret değildir. Rastgele karakter atma sistemi daha dengeli olursa kesinlikle LoL'deki en eğlenceli modlardan biri olacağına eminim. Şimdi sizlere Aram Clash ortamı nasıl ve biz oynarken neler yaptık göstereceğim. Öncelikle karakter seçme ekranında tüm zarlarımızı atarak dengeli bir takım kurmaya çalıştık.
Hadi hadi.
Allah'ım çok heyecanlıyım.
Let's go. Aha Zoe bir dakika. İyi karakter.
Lan ne oluyor lan?
Oyundan konuşuyoruz. Durun bir çıkın.
İki zarı da atıyor muyuz? İki zarı da atıyor
At at
At at iki zarı
muyuz?
at at at.
da at.
Ben şimdi Jayce oynayabilirim.
Abi dur.
Mundo'yu oynayın. Mundo'yu oynayın.
Bak
O zaman
Mundo bilen var mı?
abi bak. Bunda
Metin o biliyor.
Sakin.
hayır bak ben wukong gireyim. Ben wukong gireyim. Çok fena da build var.
Tamam wukong olur.
Bak
Melih
Ben ne gireyim?
Mundo oynayın.
sen bunu da biliyorsun.
Bence
Bak aslında bir şey değil mi? Sivir çok iyi oldu biliyor musun? Sivir 10 numara oldu.
Sivir oynarım ben.
evet, late'de de taşıyacak.
Sivir oynarsın.
Bir Alistar'ı bakalım da.
AP'miz yok. Belki Eren AP bir şey aslında.
Burada aynen.
Bir dakika bir bekle.
Zoe
Sakin.
Bir dakika.
ya da yeni.
Alistar Soraka zor. En iyi olabilir.
Ha.
Alistar'ı salayım diyorsun.
Aynen Alistar sar. Tankımız var. Burada AP al. AP al.
Eni aldım o zaman.
Çok iyi.
Eni olur değil mi? Eni olur ya.
Olur.
Ben Jayce'le şov yaparım size.
Takım iyi böyle ya.
Ardından kurduğumuz takımı birlikte yaptığımız defans ve saldırı taktiklerimiz ile en iyi şekilde kullanmaya çalıştık. Ve tabii ki birbirimize her zaman moral vererek kazanma yolunda sağlam adımlar attık.
Evet.
Geride tutuyorum onları. Ha?
Ultim yok, dur. Ultim yok, ultim yok.
Tamam.
Tamam Melih'in ultisini bekleyeceğiz.
Yani Benimki geldi.
Şimdi herkes resetlensin.
10 saniye.
Buradan dikkat edin, oradan çıkın ama.
Aa dur tamam Ahri ultisini dur girme girme. Ahri ultisini boş harcadı.
Canı alın.
Tamam.
Ha?
Çok iyi.
Lan ne yemedim?
Kanka daldım daldım, hiç sıkıntı yok.
Lan yok Ekos yaptı kaçtı ya.
Sıkıntı yok.
Kuleyi tanklarım. Tanklarım kuleyi tanklarım.
Hiç sıkıntı yok.
Ryze öldü. Bu da ölür.
Öldürdüm. GG. Elinize sağlık.
Bu da öldü. Mundo çok güçlü.
Evet işte bu be.
Mundo gelirse direkt alıyoruz. Mundo inanılmaz bir
Tamam.
Ben de en iyisi almayacağım.
şey.
En iyi de çok beğendim ben.
Kanka çok, ben de Jayce'i şu an çok eğlendim. Vallahi oluyor. Çok iyi komp yaptık.
Bak ya.
Güzel güzel.
Bu kadar. İşte bu.
Mundo inanılmaz çar ya. Çok güçlü olmuş bu sezon.
Eren bir şey değil mi? Bak Jayce güzel aslında.
Ama Q'yu hiç denemiyor ya.
Daha OP bir şey daha olabilir ya.
Menzilsiz
Mundo şok
Sen
haliyle menzilli haliyle.
olur.
yakına hiç geçmiyor. Yakına da geçip Eko'yu
Geldi geldi.
GP tamam Melih, tamam sıkıntı yok, aldım Melih arkaya. Çok iyisiniz. Çok iyi, bu kadar.
Evet. Aldık. İlk maçımızı kazanarak kendimize olan güvenimiz tabii ki artmıştı. Bundan sonraki yarı final maçımıza moralimiz yüksek çıkacaktık.
Hadi tamam.
Garen mi?
Nautilus. Eren'e verdim Nautilus'u.
Oo.
Yolla kanka. Ben dur zarımı atayım.
Herkes atsın zarlarını ya.
Sarları.
Yani atalım da bana çok iyi bir çar geldi ya.
Yolladım ben hepsini.
Evet şimdi.
Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Tank gitmem gerekiyor benim.
Hı.
Takımın tankım ben olacağım. Bana itemleri siz söyleyeceksiniz.
Evet sen tank.
Tamam, sıkıntı yok.
Söylerim.
Onu hallederiz.
Söylerim.
Şimdi bir dakika.
Kim ne alıyor?
Aatrox'u alın.
Ne geldi?
Aatrox iyi. Tamam, Aatrox'u alın.
Metin alsın. Metin iyi diye biliyorum.
Metin kim?
Abi.
Kod alabilirim istiyorsanız.
Melih. Eşya alman lazım.
Aatrox al, bende yok Aatrox.
AD carry lazım.
Tamam. Seyit de ne oynuyor onu da bilmemiz lazım şimdi. Neyde iyi.
Ben Gazoz da alırım.
AD, ben AD carry öyle
Eş de alırım.
Eşya al Melih. Bir dakika, Melih eşya al.
Tamam.
Metin.
Zaten
Aatrox'u al.
Ama bak Rumble bırakılmaz öyle diyeyim ben sana. Rumble çok güçlü çar.
iyi ya. Aslında takım sanki böyle iyi mi? Ne dediniz?
Ben okeyim.
İyi bu arada.
Ben de tank, yarım tank kasacağım.
Baha adamda şey var. Var.
Sen tank mı kasacaksın?
Yarım tank kasacağım. Full tank kasmayacağım.
Ben AD carry kasıyorum değil mi? Şey değil. Yavaşlatma değil.
Sen AD carry, AD carry, AD carry.
Ben direkt tank gidiyorum, bakın unutmayın.
Sen full tank gidiyorsun, ben hafif tank gidiyorum yani.
Tamam.
Ama oynarız ya.
Ben Battle Mage olacağım zaten.
İyice güzel. Elinize sağlık gençler.
GG.
Okey, bitti.
İşte bu.
Yine 2'de 2. Ne şimdi final maçında mıyız? Neredeyiz?
Evet.
Herhalde evet. Yarı final maçını da kazanarak final maçımız için artık heyecanlar doruktaydı. İlk Clash maceramızdan ilk şampiyonluğumuzu almak istiyorduk ve bunu başaracak kapasiteye kesinlikle sahiptik. Yani ne ya?
Varus çok iyi olur ha burada.
Varus olur, al.
Var su aynen. Malphite var.
Bana oyunun en iyi karakteri geldi.
Malphite.
Ben değiştirmiyorum.
<laughs> Ya Metin.
Herkes atsın abi.
Ben
Sylas istiyor musun Metin?
Ben bunu alırım.
Malphite çektim.
Ben yok yok Sylas istemiyorum. Ben bunu çek.
Başka? Evet. Tankımız ne?
Baha sen Fizz mi?
Bak Fizz oynayabilirim. AP olarak.
Abi tank Sejuani aslında burada ya.
Ben AP'ye gideceğim bak.
Tank Sejuani.
Bu arada AP'ye gideceğim.
Bir dakika bakayım bir.
Burası Sejuani bence.
Ben Sejuani oynayamam.
Sejuani'yi ben alıyorum o zaman. Siz oynamayacaksınız büyük ihtimalle.
Ben oynayamam Sejuani.
Kimse oynamıyorsa alacağım.
Ben aldım ben aldım.
Alayım mı Eli? Sen daha güzel bir şey oyna istiyorsan.
Tamam yok ben Sejuani oynarım ya.
Tamam, ikinci Tark Warwick zaten.
Ben ne yapayım? O zaman ben Malphite almayayım.
Sen Malphite alma.
Sen bana...
Yo Malphite alıp AP kasabilirsin aslında.
Tamam, onu da yapabilirim.
Bilmiyorum.
Evet.
Dur
Ne dediniz o işe?
Ben de AP'yim.
ben de bakayım.
Şöyle yapabilirim. Baha
Sen AP misin?
Aa, o
Fizz'i alır.
AP mi
zaman
Aa, tamam.
kasacak?
Tamam, ben Queen'i aldım.
Ben AP'yim.
AD alacağım.
AP var.
Tamam. Baha Fizz'i aldı.
Öyle yapalım.
Ben Queen'i aldım.
Bence okeydiz şu an. Kötü değiliz ya. Ne dediniz?
Rün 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 rün. Of rünü az daha giremiyorsun.
Ürünü seçtim ya.
ya ben de ürünlerden full sıvışma girdim ya.
Ya Baha doğacak.
Sıvılarda kaldı ya.
Warwick de doğacak.
Eşyalar
Bak.
Yok, bitti bitti.
şimdi.
Belki tutarsınız ya.
Tamam.
Ben de 10 saniye doğuyorum çünkü. Evet, güzel.
Yok.
Hareket edelim abi.
Can doldurmam lazım.
Değil mi? Metin'in o kadar damage yemesinin hiçbir mantığı yok biliyor musunuz?
Ne?
Evet abi.
Abi bence Vlad'ın bu kadar vurmasının hiçbir mantığı yok.
Evet, biraz kaçtı.
Abi çok fazla vuruyorlar ya.
O ne?
Çok fazla vuruyorlar abi.
Bu ne oğlum? Bu ne?
Bu ne oğlum? Bu Vlad neymiş ya? Bir biz beceremiyormuşuz kanka bu.
Üçten bitirmiş abi. Rabadon, adam Rabadon almış da hem tank, bak bu şu an tank olmaması lazım. Bak tek sıkıntım o benim bak. Şu an tank olmaması lazım arkadaşlar Vlad'ın.
3K canım var.
Ayrıyetten de bu abi biz gerçekten tilt oldum bak. Ben bir kere Metin'le kim damage vurdu anlamadım orada. Abi Zilean var. Nautilus var.
Vlad bana vurmuyor.
Kimse başka vurmuyor.
Yok abi ya bu şu an şey tamamen. Rakibin kompu çok daha iyiydi.
Bence de aynen öyle.
Yapabileceğimiz bir şey yok.
Aynen öyle.
Yapmam lazımdı benim.
Neyse, elinize sağlık arkadaşlar.
Aynen.
Hani yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Finale kadar çok iyi gelmemize rağmen son maçımız yenilgiyle sonuçlandı. Biraz sinirliydik, biraz da üzgündük. Ama Aram Clash gibi bir etkinliğe ilk katılanlardan olmanın ve finale kadar gelebilmenin mutluluğu da vardı üzerimizde. Bu eğlenceli Clash deneyimi sayesinde hatalarımızdan ders çıkaracağız ve kazandığımız deneyimler sayesinde ilerideki turnuvalarda da daha dikkatli olarak kazanmayı oynayacağız. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.